Evet, herkese selamlar. Hazır Milton kasırgasını ve ondan önce 15 gün kadar önce Helene kasırgasını atlatmışken kasırgalarla alakalı, Florida'da yaşanan kasırgalarla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi Florida'ya yerleşenler, ki ben de buna dahilim, yerleşmeyi düşünenler için akla ilk gelen soru, en büyük soru, ya deli gibi kasırga oluyor, acaba başımıza iş almasak mı? Şimdi arkadaşlar, tabii Florida Amerika'nın biliyorsunuz en güneyinde ve doğusunda, güneydoğusunda, batısında Meksika Körfezi var. Dolayısıyla oradaki sıcak hava, soğuk hava karşılaşmasından devamlı böyle işte kasırgalar oluşuyor ve karaya geldiğinde yıkıcı olabiliyor. Lakin şunu çok net söyleyebilirim. Hükümet, devlet, Florida Valiliği, yerel belediyeler, county dediğimiz yönetim birimleri kasırgayla yaşamaya inanılmaz alışmış ve antrenmanlılar. Şimdi tabii her yer şu anda mesela haber sitelerinde deli gibi işte hortumlar, işte çatıya uçmuş arabalar, çatısı uçmuş evler vesaire gözüküyor. Su basmış evler gözüküyor. Bunlar doğru ama bütün Florida böyle demek değil bu. Kasırgayı yani coğrafya bakarsanız, bilirseniz bunu biliyorsunuz. Neticede karaya ilk vurduğu yeri yıkıyor. Neden? Çünkü çok büyük bir rüzgar var. O rüzgarla birlikte işte dalgayı 4-5 metreye kadar büyüyen, belki 6 metreye büyüyen dalgalar oluşturuyor ve de o da bir sele neden oluyor. O da sahildeki bir, belki iki bloğu yıkıyor. Ondan sonra yıkıcı etkisi karayla birlikte azalıyor. Yağmur ve rüzgar şeklinde devam ediyor. Son Milton'da da böyle oldu. Yalnız şunu ben gözlemlerimi söylemek istiyorum. Öncelikle hükümet, devlet, hükümet değil, valilik, yerel belediyeler, yerel birimler bir kere birbirleriyle inanılmaz işbirliği içerisindeler. Ayrıca vatandaşla da iyi iletişim halindeler. Öncelikle bunu gördüm. Kasırganın adı kondu, yörüngesi belirlendi, hızı belirlendi, takvimi belirlendiği an itibariyle ne kadar sosyal medya hesabı varsa resmi makamlara ait, ne kadar işte e-maili olan vatandaş varsa e-maille, sosyal medya üzerinden aranarak, bazen ani hortum çıkmalarında telefonlara gelen ani bildirimlerle, böyle telefon ciyak ciyak bağırıyor, bakıyorsun. Bu aynı ciyaklamayı Amerika'ya gelmiş olanlar veya buradakiler bilir. Genellikle çocuk kaçırma olaylarında da işte alarm diye böyle bütün şehirde, bölgede yaşayan vatandaşların telefonuna düşüyor. Bazen de bu şekilde bilgilendirildik. Ama sadece devlet tarafından değil, aynı zamanda okullar tarafından da bilgilendirdik. Yani benim iki kızım var. Her iki kızımın okulu da bize her gün belki beşer tane mail atarak, peşine arayarak işte şöyle hazırız, böyle hazırız vesaire bu şekilde bilgilendirdi. Ne konularda bilgilendirildik? Bir, fırtınanın işte dediğim gibi cinsi, hızı, takvimi, hangi saatte nereden girecek, ne olacak, şiddetine, bunlar hakkında bilgilendirildik. İki, yapılması gereken hazırlıklarla alakalı geniş listeler. Yani ola ki elektrik gider, hayatınızı 2-3 gün idame ettirecek kadar hazırlığınızı yapın. Bu gıda olabilir, bu arabanızın benzini doldurmak olabilir, Bu işte tüplü bir ocak kullanıyorsanız tüp tedariki olabilir vesaire, bunlarla alakalı. 3, işte göl kenarında, deniz kenarındaki yerler için kum torbaları, yani resmi makamlar kumları kamyonlarla belli yerlere döktüler ve bunu vatandaşı bilgilendirip torbanızı alın, çuvalınızı alın, gelin dilediğiniz kadar evinizi işte korumak için veya iş yerinizi korumak için kum alabilirsiniz dediler. Gelenler de ihtiyacı kadar aldılar ve ben hiç kimsenin kum bulamadım dediğini görmedim. Tabii Amerika'da klasiktir. Böyle işte olağanüstü durumlarda hemen marketler yağmalanır. Yağmalanmaktan kasıt ciddi anlamda alışveriş yapılır. Benzin istasyonlarında kuyruk olur. Benzin biter vesaire. Burada da çarşamba gecesi kasırga Orlando'ya geldi veya işte karaya, Florida'ya girdi. Pazartesi günü böyle bir yoğunluk oldu. Yani birkaç tane benzincide benzin kalmadığını gördüm. Diğerlerinde uzun kuyruklar olduğunu gördüm. Çünkü Florida'yı terk edecekler bu kasırganın büyüklüğünden. Ciddi yoğunluklar oluşturdular. Ama salı günü bu regüle oldu. Çarşamba günü fırtına günü bütün benzinliklerde, hemen hemen kapalı olmayan bütün benzinliklerde benzin olduğunu gördüm. Yani hiç kimse benzinsiz kalmadı. Yine resmi makamlar limandan özel olarak işte polis eskortlarıyla birlikte benzin transferini yaptılar. Hem hala Florida'dan çıkmak isteyenler benzinsiz kalmasın, hem içeride kalanlar benzinsiz kalmasın diye bu sağlandı. Marketlerde de tabii ki yine pazartesi günü, salı günü ciddi yoğunluk vardı. Neticede insanlar benzin olarak veya yiyecek olarak önümüzdeki 15 günün alışverişini yapıyor. Bunu da bir günde, iki günde yaptığınız zaman ister istemez bir raflarda boşalma görüyorsunuz. Ama hemen ertesi gün, yine çarşamba günü, yani fırtına günü ben 2-3 tane markete gittim. Birkaç tane sona bıraktığım eşya vardı işte almak istediğim, işte sudur vesaire vardı ama biraz daha takviye olsun diye. Hiçbir raflarda hiçbir eksiğin olduğunu görmedim. Hiçbir panik yoktu. Dolayısıyla tedarik zincirinde hiçbir aksama olmadı. Bu da güzel bir şey. Ve an be an işte kasırgayı takip ettik. Kasırga karadan girdi. Girdiği yerlerde dediğim gibi işte sele vesaireye neden oldu. Galiba 100 kadar ev yıkıldı ve Orlando'ya geldiğinde sadece işte rüzgar, şiddetli rüzgar ve yağmur şeklinde kaldı. Burada neler oldu? İşte gezerken mahallemizde falan baktım. Bayağı bir göllerin taşma seviyesine geldiğini ama taşmadığını, birkaç tane kırılan yıkılan ağaç, bir iki tane benzin istasyonunun işte o üstünün uçtuğunu, bir tane de çatı gördüm. Bizim işte evle iş yerimin arasında bir tane de çatının köşesinin uçtuğunu gördüm. Bunun dışında Orlando'da bir zayiat yok. Bizim de zaten Orlando'ya yerleşme sebebimiz bu. Kasırga her nereden, ister doğudan, ister güneyden, ister batıdan giriyor olsun, Orlando'ya gelene kadar şiddetini, o sahildeki şiddetini kaybediyor buraya. İşte 5 kategori kasırga varmış. İşte diyelim 4'le girdiyse buraya gelene kadar 2 oluyor, 1 oluyor. Dolayısıyla çok şükür hani sokakta değilseniz ve biraz da şanssız değilseniz, şanssızlık da şu, şiddetli rüzgar olduğu için işte bir dal kırılır, yerlerde bir şey olur, o dalı fırlatır, camınıza gelir vesaire. Herhangi bir zarar görmüyorsunuz. Eğer işte göle sıfır yaşamıyorsanız bir sel tehlikesi de ben görmüyorum. Onun dışında işte arabanızda Allah'a emanet. Ha bu arada yapılan hazırlıklarda bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da güzel bir şey. Şimdi hepimiz sonuçta kendimizi garantiye alınca ya arabaları ne yapacağız oluyor. Şehirde ne kadar devlete ait otopark varsa bunların birçoğu listelendi. İşte çarşamba sabah 6'dan cuma günü bugün 12'ye kadar 48 saatten uzun bir süre ücretsiz bir şekilde gelin kapalı katlı otoparklarımıza arabalarınızı bırakın, güvende hissedebilirsiniz diye söylediler. Bu da çok güzel bir şey. Neticede bu kasırgayı bu şekilde atlatmış olduk. Tabii kasırga deprem gibi değil. Yani deprem sonuçta bilmiyorsun ne zaman olacak, ne olacak. Ama tabii ona da hazırlıklar yapabilirsin. Yani mahallede, İstanbul'da biraz zor ama işte mahallelerde toplanma alanları, o toplanma alanlarında ola ki bir ihtiyaç olur, görevli kim? Belki işte iş makineleri yani yayılabilir. AFAD'da bulunmuştum. AFAD anlatmıştı işte Türkiye'nin belli kesimlerine konteynerlar, içi dolu, ekipman dolu konteynerlar vesaire. Ama vatandaşımızın işte son depremde de gördük. Yani bence herkesin askere alınır gibi bu arama kurtarma, ilk yardım eğitiminden vesaireden geçmesi lazım. Şimdi konu kaymasın. Tabii deprem gibi bir afet zamanı bilinmediği için bilinmez zamana hazırlık yapılıyor. Bu kasırga biraz daha kolay. Hazırlık anlamında biraz daha kolay. Ama ben Florida'nın bu sınavı başarıyla verdiğini gördüm. Çok şükür işte bugün cuma bütün hayat normale döndü. Çok korkup dışarı gidenler yeniden yoğunluklar oluşturuyorlar geri dönmek üzere. Ama okullar salı gününe kadar kapalı. Bu arada okulları da hemen çarşamba, perşembe, cuma günü kapattılar. Cumartesi, pazar malum zaten tatil. Pazartesi de burada bir resmi tatil olduğu için kapalı. Dolayısıyla insanlar hani Florida'yı da terk edebilme imkanı da buldular. O krizi de iyi yönettiler. Son dakikaya kalmadı. Geliyor mu, kapanıyor mu? Hayır. Okul çok net bir şekilde hemen bütün kuralları, bütün takvimi bizle paylaştı ve çok şükür o anlamda da kafamız rahattı. Birçok okulu, birçok spor salonunu yine sokakta kalacaklar için veya gidecek yeri olmayanlar için, evine güvenmeyenler için, evine güvenmiyor ama bir yere de gidemiyor, kalacak bir yeri olmayanlar için barınak haline getirdiler. Bu da iyi oldu. Onun dışında dediğim gibi yani çok şükür kazasız belasız sağ salim bu fırtınayı da bu kasırgayı da atlatmış olduk. Helene de aynı şekilde yani 15 gün arayla ikincisi geldi. Çok şükür bir sıkıntı yok. Bir de burada bir şey söylemek istiyorum. Yani bunu söyleyip söylememekte emin değilim ama yani yeri gelmiş söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben yani sosyal medyada da işte özellikle kendini muhafazakar olarak tanıtan, tanımlayan insanların işte oh olsun, şuranın buranın ahı, Gazze'nin ahı vesaire gibi paylaşımlar görüyorum veya işte yorumlar görüyorum. Ben İmam Hatip mezunuyum. Yani din, diyanet nedir biliyorum. Bu yapılan yorumların da ne dinle, ne diyanetle, ne insanlıkla, ne herhangi bir Ahlaki bir şeyle bağdaşmadığını düşünüyorum. Bunu söylemenin de çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü neticede burada da sıkıntı yaşayan, evi uçan, arabasını kaybeden, belki ölen, her şeyini kaybeden, acı, maddi manevi acı çeken bir insan. Bu da Allah'ın yarattığı bir kul. Yani doğa olaylarının bir yerlerin ahı olma durumu söz konusu değil. Bu durumda biz kimin ahını aldık da bütün 10 tane ilimiz baştan aşağı yıkıldı? Yani böyle bakabilir miyiz? Orada ölen de aynı şekilde, orada acı çeken de insan, burada acı çeken de insan. Amerika'nın politikasına karşı olabiliriz. Politikacılarına karşı olabiliriz. Her şeyine karşı olabiliriz ama günün sonunda insana dokunan yerde millete bakılmaz, dinine bakılmaz, görüşüne bakılmaz, hiçbir şeye bakılmaz. Ben bunu da çok yanlış buluyorum. Sosyal medyada böyle yani yoğun bir şekilde böyle görünce hazır bu videoyu çekiyorken bu rahatsızlığı da dile getirmek istedim. Yani evet, ben Müslümanım, Türk'üm, çok şükür başıma bir şey gelmedi ama velev ki gelseydi ve ben de bu oh olsun dediğinizin içindeyim. Yani bu doğru bir şey mi? Veya geçtim yani kim olursa olsun. Bugün Afrika'da iki kabilenin birbiriyle savaşı sonucu hiç yani ne Hristiyanlar, ne Türkler, ne Müslüman, ne başka bir şeyler, bir kişinin canı yanıyorken biz oh olsun mu diyeceğiz? Dolayısıyla politikalar başka, insanlar başka. Bu ayrımı da iyi yapmak lazım. Atladığım bir şeyler illa vardır. Varsa sorularınız yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar.